Sehil bin Sad radıyallahu an şöyle bir olayı nakletmiştir. Adamın biri geldi, dedi ki ya Resulallah, bana öyle bir şey göster ve öğret ki onu yaptığım takdirde beni hem Allah hem de insanlar sevsin. Peygamber aleyhissalatu vesselam adama yöneldi, dedi ki dünyaya karşı zahid ol ki Allah seni sevsin. İnsanların elinde bulunan şeylere karşı zahid ol ki insanlar seni sevsin. Bu hadisin bir benzeri. Peygamber aleyhissalatu vesselama aynı soru sorulduğunda bakın Resulullah aleyhisselam şu cevabı vermiş ve inşallah burada bitiriyoruz. Allah'ın seni seveceği amel dünyaya karşı zahid olmaktır. İnsanların seni seveceği iş ise şu geçici dünyalıklara bakman ve onu dünya ehline fırlatmandır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu gerçek zahitliğe kavuşmayı Allah subhanahu ve teala hem size hem de bana nasip etsin. Allah-u Teala gecenizi mübarek kılsın inşallah.